Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Mersin çekimlerimiz devam ediyor sevgili dostlar. Bugün neredeyiz? Azize Thekla ya da Aya Tekla da deniliyor kilisesindeyiz. Burayla ilgili olarak sizlere bir içerik oluşturmak için yanımızda sanat tarihçi Erdal hocamızı aldık. Beraber sizlere bu bölgeyi anlatacağız diyoruz. Hemen konuma dönüyorum. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Evet hocam, neredeyiz şu an?
Şu an Mersin, Silifke ve Silifke merkeze 4 kilometre mesafedeki Taşucu yolunda bulunan Aya Tekla Kilisesi'nin kalan bazilika bölümünün tam ön kısmındayız. Genel anlamıyla burası bir mağara kilise ilk dönemlerinde. Sonrasında burada ismini veren Aya Tekla'nın onuruna milattan sonra 4. yüzyılda bir bazilikal planda kilise yapılmaktadır. Sonrasında depremde ve değişik faaliyetler sonucunda yıkılıp bugün sadece bazilika bölümünün apsis bölümü ayaktadır. Asıl mekan ise biraz sonra göreceğimiz Kaya Kilise dediğimiz bölümdedir. Aya Tekla dediğimiz kişinin de metfun olduğu yer orasıdır.
Evet, kim bu Aya Tekla hocam? Nasıl bir bilgi veririz?
Aya Tekla kimdir? Hristiyanlığın 1. yüzyılında 12 havariden birisi olan Aziz Pavlus'un öğretilerinden, derslerinden etkilenerek Hristiyanlığı kabul eden, onun öğretilerini de yaymaya başladıktan sonra Roma'nın o dönemdeki Hristiyanlığa olan tutumundan dolayı, ölüm tehlikesinden dolayı Konya'dan Karaman yolu üzerinden tekrar Silifke'ye gelen, burada kendine bir hayat kurduktan sonra burada tekrar Hristiyanlığın yayılmasına vesile olma sürecinde yine bir ölüm tehlikesiyle bu mağaraya saklandığı ve bir süre sonra burada kaybolduğu rivayet edilir. Daha sonra Hristiyanlığın resmi din olarak kabul edilmesinden sonra da onun onuruna hem metfun olduğu yere, yani Kaya Kilise'ye, hem de şu an üzerinde durduğumuz alan üzerine Aya Tekla adına bir bazilikal kilise yapılmıştır. Aya Tekla'nın bir diğer özelliği ise Hristiyanlık tarihindeki ilk kadın azize, yani ilk kadın şehit olmasıdır. Bu yönüyle Hristiyanlık aleminde 12 havariden sonra bayan havari olarak kabul edilme olayı vardır.
Evet, peki biraz hareketlenelim arkadaşlar.
Tabii buyurun.
Buyurunuz hocam. Evet. Şimdi hocam yürürken de konuşalım bir yandan. Şimdi dediniz ki burası bir hac merkezi.
Doğrudur.
Kapıdan girerken. Nedir hocam? Hac merkezi dediğimiz olay nedir?
Müslümanlıkta olduğu gibi Hristiyanlıkta da kutsal sayılan yerler veya kişiler vardır.
Hı hı.
Örneğin havariler, havarilerin yaşadığı mekanlar veya mekanların kendi kutsaliyetleri.
Hı hı.
Hristiyanlar buraları ziyaret ettiğinde ve belirli dönemlerde hac vazifesini yerine getirmiş olur ve hacı olur, anmadır.
O kişiyi anıyor. Hı hı.
Bir nevi de o kişiye olan saygısını gösterme gibidir.
Hı hı.
Bu üzerinde olduğumuz alanda bunların kadınlar anlamında havarilerin dışında ilk kadın havari sayabileceğimiz ilk kişidir Aya Tekla.
Hı hı.
O anlamda burası Hristiyanlığın ilk hac merkezlerinden biri sayılabilir.
Hı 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 hı. Burada da arkadaşlar bakın hemen şöyle gösterelim. Azize Thekla ile ilgili aslında bir bilgilendirme panosu var. Diyor ki Adak Kilisesi ve Küçük Kilise arasında bir hamam yapısı bulunmaktaydı diyor. Aslında geçmişten bugüne gelen ama olmayan bazı unsurlardan da mı bahsediyor?
Onu şöyle, evet. Onu şöyle izah edelim.
Evet.
Kilise yapıldıktan sonra aslında bizim İslam inancındaki gibi cami etrafında gelişen bir kent anlayışı var. O dönemde de kilisenin etrafında yaşam birimleri, su sarnıçları, hamamlar, yani buna benzer yapı topluluğu vardır.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Bahsettiği olay da kilise yapıldıktan sonra kilisenin etrafında devam eden hayata ait mekanlar, kamu binaları gibi birimlerden bahsediyor.
Hı hı. Kalan nedir hocam şu an?
Kalan şu anda bildiğim kadarıyla 4 tane su sarnıcı var.
Hı hı.
Onun dışında yine işlevsel olarak tam tanımlanamayan bazı mekanlar var.
Hı hı.
Kaya Kilise'nin kendisi var.
Evet, o zaman kiliseye doğru şöyle bir geçelim arkadaşlar.
Tabii.
Hareketli bir şekilde bu videoyu birazcık daha arkadaşlar hareketli yapıyoruz. Şöyle siz de mekanı görün diye elle çekim yapıyoruz manuel bir şekilde sevgili dostlar. Evet, interaktif bir video olsun istedik. Burada hocam herhalde gene böyle mimari, evet.
Mimari plastikler dediğimiz sütun kaidesi gibi etraftan kazılar sonucu veya yüzey araştırmasına tespit edilen mimari plastikleri düzenleme şeklinde sergilenmektedir.
Evet, peki buyurun efendim. Dikkatli bir şekilde iniyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi indiğimiz yer ne hocam? Kilisenin içi mi artık?
İndiğimiz yer Azize Tekla'nın veya Aya Tekla'nın asıl ikamet ettiği ve o dönemde vefat ettiğini veya kaybolduğuna inanıldığı mağaranın ana girişidir.
Peki, buyurun efendim. Aslında burası bir mağara.
Mağara kilise diyelim.
Mağara kilise. Peki.
Evet.
Evet arkadaşlar buyurun.
Sonraki devam eden süreçte mağara değişik onarımlarla ve düzenlemelerle ufak boyutlu bir şapel halini aldı.
Hı hı.
Ve şimdi sağ tarafta göreceğimiz asıl apsis kısmını oluşturduktan sonra sunak bölümünü göreceğiz biraz sonra.
Hı hı. Peki.
Hemen bu taraftan devam edebiliriz.
Evet.
Şu an orta nefte ilerliyoruz.
Evet.
Sağ tarafın duvar örülmeden önce iki tarafta sütunlar, üç nefli. Orta neften devam ettikten sonra önümüzde apsis kısmı ve yan taraflarında hücre odalarından ibaret bir birim. Tamamen ana kaya oyularak yapılmış ve sonrasında ana kayayı desteklemek amacıyla da sütunların eklendiğini görüyoruz.
Evet, buyurun efendim. Şurada bir boşluk var hocam.
Yan taraftaki hazırlık odaları dediğimiz asıl ibadet alanına girişe hazırlanma odaları diyebiliriz.
Hı hı. Peki, devam edelim. Bu bir şey mi? Havalandırma deliği mi hocam?
Havalandırma deliğidir.
Evet.
Tamamen ortamın havası kalmasını engellemek adına farklı yerlerden bu şekilde havalandırma delikleri mevcut.
Evet.
Altar kısmı, yani sunak bölümündeyiz.
Hı hı.
Asıl apsisin olduğu yerde.
Hı hı.
Kiliselerde de apsisin ön tarafı dediğimiz bölümdeyiz. Burada da gördüğümüz fotoğrafın da kendine has bir hikayesi vardır.
Buyurunuz efendim.
Burada 1950 veya 60'larda ziyarete gelen İtalyan bir turist buradan ayrıldıktan sonra, rivayet tabii ki bu, rüyasında Aya Tekla'yı gördüğünü söylüyor ve o rüya üzerine bu fotoğrafı veya bu resmi yapıyor. Yaptıktan sonra da buraya gönderiyor. O günden sonra bu fotoğraf Aya Tekla temsilen burada sergilenmektedir.
Hı hı. Evet. Peki, burada bir arkadaşlar hemen şu kısmı da gösterelim.
Üstler
Burada bir kapı var.
kapı değil, havalandırma deliği.
Şurası hocam.
Yan taraflar hazırlık odası dediğimiz pastaforyum hücreleri iki taraflıdır.
Hı hı. Buyurun hocam. Hı hı.
Tabii.
Pastaforyum.
Pastaforyum hücreleri burasıdır.
Şöyle yakınlaşıp kameramız göstersin arkadaşlar.
Kilise mimarisinde bilinen bir olgudur.
Hı hı. Evet.
Tören öncesi görevli papazların veya işte din görevlilerinin törene hazırlık kısmının hazırlandığı yerler diyebiliriz.
Hı hı. Evet, yine aynı şekilde şurada bir boşluk gördüm. Oraya da geçeceğiz ama evet, buyurun.
Burası da asıl yaşam alanı, yani Aya Tekla'nın barındığı, hayatını devam ettirdiği alan olarak bilinmektedir.
Ha, buradaydı.
Burada olduğuna rivayet edilir.
Rivayet edilir.
Hemen ön tarafında da ona sonraki dönemlerde definlerin yapıldığına dair mezar, definlerin yapıldığına dair mezar yerleri vardır.
Hı hı. Hı hı. Bakın arkadaşlar burada.
Günümüzde özellikle Rus turistlerin her hafta sonu pazar günleri ayinlerde düzenli olarak geldikleri ve dini törenlerini yaptıkları bir alan aynı zamanda.
Hı hı. Mum falan yakılıyor zannedersem.
Tabii aktif olarak kullanılmaktadır.
Peki devam edelim sevgili dostlar. Yan tarafa geçeceğiz.
Burası bir ören yeri statüsünde değil mi hocam?
Buyurun. Genel anlamda ören yeri.
Hı hı. Evet, peki. Devam edelim.
Devam ettiğimiz alanda, yani şu anda girdiğimiz alanda biraz önce bahsettiğimiz definlerin, kısmen definlerin yapıldığı alan ve Aya Tekla'nın da barındığı, yaşamını sürdürdüğü alan olarak kabul edilmektedir.
Hı hı.
Önümüzde gördüğümüz iki tane mezar bölümü de bunu tabii gösterebiliriz.
Evet, gösterelim, gösterelim. Buyurun efendim, buyurun. <clears throat>
Bu kısımlar aynı zamanda burada görevlilerin vefat ettikten sonra defnedildikleri yerler olarak da kabul edilir.
Evet. Şunlar mezar arkadaşlar. Hı hı. Hı hı.
Zeminlerinde sağ taraftakinin mozaik vardır.
Hı hı.
Bu şekilde.
Hocam peki bir şey soracağım. Şimdi tabii arkadaşlar bunu biz biliyorsunuz bazen çok basit sorulara indirgeyerek soruyoruz. Çünkü bize bu işi bilmeyen normal tarih severler de izlediği için. Aya Tekla'nın meftun olduğu yer burada tam olarak nerede ya da burada mı?
Bu olay kesinlikle yani burasıdır tarzında değil de bu bir rivayettir.
Bununla ilgili bir kesinlik var mı? Hı hı.
Aya Tekla veya Azize Thekla Konya'dan buraya ölüm tehlikesinden dolayı geldikten sonra buraya sığınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir süre burada hayatını devam ettiriyor. Buradaki insanlara Hristiyanlığı tebliğ görevindeyken yine burada ölüm tehlikesiyle
Evet. Hı hı. Böyle gelelim.
karşı karşıya kaldıktan sonra bir gün buradan kaybolduğunu rivayet ediliyor.
Evet. Evet.
Yani cesetini veya defninin yapıldığına dair kesin bir kanıt yok.
Hı.
Burada kaybolduğundan dolayı bunu onun adına onursal bir alan olarak kiliseye döndürüyorlar.
Hı. Hı hı. Hocam bir de şu parçalardan bahsedeyim. Bunlar buraya mı ait? Buradan çıkan parçalar mı?
Bunlar şöyle izah edebiliriz.
Yoksa buyurun.
Buranın kazısını yapmadığımızdan dolayı kesin bir ifade kullanamam.
Evet. Hı hı.
Ama bölgedeki ören yeri dediğimiz alanda yapılan yüzey araştırmalarında tespit edilen mimari plastiklerin bu şekilde sergilendiğini söyleyebiliriz. Veya yan taraftaki kilise bölümünden, zeminden veya farklı yerlerinden toplanan malzemelerin sergilenmesi olarak görülebilir.
Peki hocam, ağzınıza sağlık. Şimdi bir sarnıç kısmı var. Oraya geçelim arkadaşlar. Orada tekrar görüşürüz.
Tabii.
Arkadaşlar hemen bir bölüme daha geldik. Bu bölüm son bölüm. Aslında sarnıçlardan aşağıda bahsetmiştik. Bakalım buranın nasıl bir özelliği varmış. Buyurunuz hocam.
Evet, Aya Tekla Kilisesi dediğimiz bölgenin veya ören yerinin Bazilikal Kilisenin tam batı kısmındaki sarnıç bölümündeyiz. Sarnıcımız hem kilisenin su ihtiyacını hem de bölgedeki diğer yaşam alanlarının, insanların yazların su tedarik ettikleri ve anakaya üzerine oyulmuş, üzeri Yuvarlak tonozla kapalı, günümüze mevcut haliyle ulaşabilen kısmen yıkık durumdaki özelliklerdedir. Sarnıcın şu anki halinde önemli bir bölümü tahrip olmuştur. Mevcut halinde su tutma özelliği mümkün değildir.
Sadece bu herhalde hocam şu an tarihi eser olarak
Şu an sadece kalıntı olarak, tarihi eser tabii ki kalıntı olarak günümüzde varlığını devam ettirmektedir.
yani aktif bir şekilde şey değil. Bir de hocam, evet, evet.
Aktif olarak su tutma özelliği şu an mevcut değil.
Peki hocam bir de bir şey soracağım. Şimdi şu arkada falan taşlar falan gördüm.
Buyurun.
Herhalde burayla ilgili bazı halen daha şeyler mi var?
Şu an hali hazırda devam eden bir yüzey araştırması var.
Hı hı.
Ve bahsettiğiniz alanlar da büyük kısmı su sarnıcı veya <clears throat> kamu alanları veyahut yaşam alanları olarak tespit edilmektedir.
Hı hı.
Bunlar sadece yolun üst tarafında değil, vadinin diğer tarafında, yani su, dere, bucağı dediğimiz bölge var.
Hı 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 hı.
Oraya kadar, sanayi bölgesine kadar devam eden büyük bir alanı kaplamaktadır. Ve alanın tamamında buna benzer yapı topluluğu mevcuttur.
Evet. Evet. Şu karşıdakinden bahsetmiştim.
Karşımızda gördüğümüz alan asıl buranın varoluş sebeplerinden Bazilikal, yani Aya Tekla Kilisesi'nin tek mevcut kalıntısıdır. Apsis bölümünün duvarıdır.
Evet. Peki.
Teşekkür ederiz.
Şimdi arkadaşlar elimizden geldiğince ayrıntılı anlatmaya çalıştık.
Olabildiği kadar.
Evet, ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir bölümümüz de böyle olmuş olsun arkadaşlar. Haftaya tekrar görüşürüz. Sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz. Bizim çekimlerimiz devam edecek. Başka bir yere gideceğiz. Siz haftaya onu izleyeceksiniz. Bugünlük bizden bu kadar.
Evet.
Hoşça kalın.